Tiyatrosu Günü, yirmi bir Mart Dünya Kukla Günü ve yirmi yedi Mart yani bugün Dünya Tiyatro Günü ve haftası kutlanır.
Evet.
Yaşasın!
Yani bizim için bayram oyunudur.
Yaşasın!
Evet arkadaşlar, işte biz bu yüzden çok heyecanlıyız. Çünkü Mart ayı bizim bayram ayımız. Hem çocuk tiyatrolarının hem kuklaların hem de bugün Dünya Tiyatrolar Günü. O yüzden çok heyecanlıyız. Ve bugüne özel olarak sadece sizler için harika ama harika bir gösteri hazırladık.
Ha, Ali, Ayşe ama ben hiç konuşmuyorum.
Ya haklısın eşek, hadi sıra sende konuş bakalım.
Ben niye hiç konuşmuyorum? Evet arkadaşlar, Ali ile Ayşe'nin söylediği gibi bugün harika bir gün. Bugün tiyatroda yapacağımız her şeyi size tek tek anlatacağım.
Aa, hayır hayır hayır, sakın ha anlatma. Sürprizi kaçıracaksın.
Ha.
Adı üstünde gösteri.
Aa, doğru söylüyorsun Ali. Anlatmayacaktık değil mi?
Hop Eşek kardeş, unuttun mu? Yönetmenimiz ne dedi? Gösteriyle ilgili hiçbir şeyi kimseye söylemeyin. Bu gösterinin sürprizleri çok önemli. Sakın sürprizleri kaçırmayın dedi. Unuttun mu yoksa?
Haklısınız arkadaşlar, haklısınız. Az kalsın aklımdan çıkıyordu.
Ah, o da ne?
Yön- Yönetmenimiz geliyor.
Yönetmenimiz geliyor galiba. Hadi herkes yerlerine, kimse yerini unutmasın.
Ay çok heyecanlıyım. İlk çıkacak. Ay yönetmen geliyor.
Önce
Arkadaşlar sessiz olun, yönetmen geliyor. Ay anneciğim çok heyecanlıyım.
kuklalar çıkacak, onun ardından sürprizler gelecek ve de... Aa, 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 seyircilerimiz gelmiş. Hoş geldiniz sayın seyircilerimiz. Nasılsınız? Sizleri görünce biz de çok mutlu oluyoruz. Size hemen kendimi tanıtayım. Benim adım Erçin, soyadım Sıcakkan. Şu arkamda görmüş olduğunuz Sıcakkan Çocuk